Bismihi subhanehu ve min şen'i illa yusabbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir zaman Eskişehir hapishanesinin penceresinde oturmuştum. Okuduğumuz konu bu. Kaldığımız yerden devam edelim. Fitne-i ahir zamanın mahiyeti bana göründü ki, o fitnenin en dehşetlisi ve cazibeli kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor. Ahir zaman fitnesinin mahiyeti üstada görünüyor. O fitnenin en dehşetli ve cazibedarı kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor. Demek ki ahir zaman fitnesinin en dehşetli ve cazibedarı neyden dolayı ortaya çıkıyor? Kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor. En dehşetlisi. Demek ki ahir zaman fitnesindeki kadınların rolü çok büyük. Kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyormuş demek ki. İhtiyarı selbedip, ihtiyar yani irade demek. Yani onu devre dışı ortada kaldırmak. Yani iradeyi ortada kaldırıp ihtiyarı selbedip pervane gibi sefahete ateşine atıyor. Yani pervane gibi sefahat ateşine atıyor. Yani haram eğlencelere atıyor. O fitneye kapılınca irade devre dışı kalıyor. Ortada kalkıyor. Sefahat ateşine atıyor. Ve bir dakika hayat-ı dünyeviyeyi senelerle hayat-ı bakiyeye tercih ettiriyor. Bir dakika hayat-ı dünyeviye. Bir dakikalık dünya hayatını senelerle hayat-ı bakiye tercih ettiriyor. Ebedi hayatın senelerine tercih ettiriyor. Sadece bir dakikalık dünya hayatının ve bir dakika hayat-ı dünyeviyeyi senelerle hayat-ı bakiye tercih ettiriyor. Yine okuyalım. Fitne-i ahir zamanın mahiyeti bana göründü ki. Üstad Eskişehir hapishanesindeyken karşısında bulunan lise mektebinin büyük kızları gülerek raks ediyorlar. O durumda bunu görüyor. Fitne-i ahir zamanın mahiyeti bana göründü ki o fitnenin en dehşetlisi ve cazibedarı kadınların yüzsüz yüzünden çıkıyor. İhtiyarı servedip pervane gibi sefahat ateşine atıyor. Bu ikinci dersti.